Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için muhteşem bir poğaça tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı ılık su, ılık suyu alırken bir aksilik oldu, gösteremedim, kusura bakmayın. bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya, iki tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İki tane yumurtanın bir tanesini gördüğünüz gibi sarısını üzerine ayırdım. Ve tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra çırpıcıyı içerisinden çıkartıyorum. Ve yoğurma işlemine geçiyorum. Kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bunun markasına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Unun tamamını yoğurma kabına alıyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. Hamuru yoğurma işlemi bittikten sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Oda sıcaklığında kırk beş elli dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Havasını elimle alıyorum. Aldıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıyorum.
Tezgahta da sağını solunu toparlıyorum. Toparladıktan sonra hamuru dört eşit parçaya bölüyorum. Ve avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezeler haline getirdiğim hamuru bir oklava yardımıyla açıyorum. Açmış olduğum bezeyi bir kenara alıyorum ve tekrar bir tanesini daha tek undan yardım alarak açıyorum. Videolarımı arkadaşlarınızla ve çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Son bezeyi de açtıktan sonra arasına sürmek için yüz elli gram tereyağını erittim ve tereyağının içerisine sürüyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Her tarafına gelmesine özen gösterelim. Her tarafına gelecek bir şekilde sürdükten sonra diğer bezeyi yağlamış olduğumuz bezenin üzerine koyuyorum ve elimle düzeltiyorum. Ardından bezenin bir köşesini elimle rulo şeklinde katlıyorum. Katladıktan sonra ortadan ikiye kesiyorum. Ve iki parmak genişliğinde hamurları kesiyorum. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz enfes bir poğaça tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve ardından servis tabağın içerisine alıyorum. Uç kısımlarını hafif bir şekilde katlıyorum ve servis tabağına alıyorum.
Üzerini streç filmle kapatıyorum. Buzdolabında yaklaşık kırk beş elli dakika boyunca içerisindeki tereyağı donana kadar bekletiyorum. Beklemiş olan hamurumuzu tezgaha alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra oklavayla küçük dokunuşlar şeklinde hafif bastırarak açıyorum ve kenarını katlıyorum, bir kenara alıyorum. Ben sade yaptım. Dilerseniz içerisine kaşar peyniri, lor peyniri de koyabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Bütün hamurlarda aynı işlemi yaptım. Oklavayla bastırarak birkaç hamleyle açıyorum. Bir ucunu diğer ucuna denk getirip kapatıyorum ve kenara alıyorum. Ardından yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Fırın tepsisinin içerisine dizdiğimiz poğaça hamurunu üzerini bir temiz bezle kapatıyorum ve tekrar tepsi mayası olması için mayalanmaya bırakıyorum. Üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısını güzelce çırpıyorum. Ve ardından tepsi mayası olan poğaçalarımızın üzerine yumurtalarını sürüyorum. yüz seksen derece kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Poğaçalarımız pişti. Ben sizlere iç dokusunda göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Tel tel oldu. Gerçekten de muhteşem bir poğaça tarifi, denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, içerisi tel tel enfes bir poğaça tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.